Şimdi oyuna ne geldi? Mythic Forge değil mi?
Evet, geldi.
Ya günlerdir oyunu takip etmeyip dün ben ne dedim? Yarın muhtemelen Mythic Forge gelecektir dedim fakat ya oğlum ben artık bitirmişim, anladın mı?
Sen nereden biliyorsun bunu?
Hani bitirdiğim halimde söyledim.
La bizi kim alabilir? Biz buradayız.
Hani mezuniyet ilan edip benim şey yapmam, öğretmen olmam lazım.
He. <chuckles>
<laughs> Oğlum ne oluyor? Bir şey patladı. Ha, tamam, buna alışamadım.
Ne oluyor abi? Bir şey oluyor abi.
Buna hala alışamadım, o ayrı mesele. Barış Bey kim abi? Barış Bey teşekkür ederim efendim, sağ olun.
Barış
Bunun takımına katılmanı çok istiyorum.
Oğlum bu böyle miydi ya eskiden burada istek yeri?
Yok abi o şey.
İstek atmadı o sana ya.
Ne attı ya bana?
Yok yok istek attı istek attı. Bu takım kurma şeyi.
İstek mi attı? Ha.
Bak buraya kış cephesi yazısı gelmiş ama yani arkadaşlar önümüzdeki yirmi dört saat içerisinde bu mod düşecektir. Yani muhtemelen Android kullanıyorsanız önümüzdeki yirmi dört saat içerisinde bu modu oynayacaksınız dostlar. Haberiniz olsun ama Apple'sanız yirmi dört saati geçebilir. Apple için üzgünüm yani. Umarım geçmez. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün Mythic Forge yenilenmiş ama korkmayın, kanatlı kas gitmedi. Yani kanatlı kas hep artık orada kalacak. Ve şöyle de bir durum var ki dostum.
Evet.
At hesabı kardeşim. <laughs>
Atayım abi. <chuckles>
Bak burada sana benzeyen bir karakter gelmiş, o yüzden.
A, ben varım abi.
O yüzden, o yüzden bunu sana açmamız lazım.
<chuckles> Bana mı alacaksın?
E, arkadaşlar niye öyle diyorum? Şöyle ki bakın. Bakın buraya ne var burada? otuz iki tane parça var. Buraya bakın şimdi.
<laughs> Şey var.
<laughs>
<chuckles>
Abi bir şey yok.
Ya bak bak şimdi bak.
Bunu da aldım.
Bye, bak tamam bir dakika dur. Geri sarıyoruz, tamam mı? Zaman geriye aksın. Bak şimdi zaman geriye aktı, tamam mı? Bugün oyunumuza dostlar Mythic Forge gelmiş ve hızlı bir şekilde hemen alalım. Bakın bu set görmüş olduğunuz gibi inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Umarım keyif almışsınızdır. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay abi.
Harbiden böyle oluyor.
Evet, böyle olmaması için arkadaşlar ben bir Bulut'un hesabına girip geliyorum. O yalnız set nasıl lan? Of.
Set çok iyi abi ya.
Evet, güzel. Evet, güzel.
Aa, bunun bir de emojisi var. Bir dakika, bu set özel bir set bu arada.
Evet.
<chuckles>
Bak aşırı güzel bir şey.
Yanı of baksana bu emojinin şeyine bak, tipine.
Of! Bas abi bakayım, ben bilmiyorum onu.
Çok tatlı abi. Çok tatlı. Bak e, bu bu arada nadir bir set arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size.
Evet.
Bunu biliyorsunuzdur zaten.
Güzel bu arada bu set.
Evet. Çok güzel abi. Bu emoji zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar. Set çok tatlı.
Ya üşüdüm, üstümü örtsene. <chuckles>
Evet, üşüdüm üstüme örtsene emojisi. Hızlı bir şekilde dostlar şöyle yapayım ve hesap değişsin. Tamam. Evet, şu anda Bulut'un hesabındayız dostlar. Fakat önce... Aa, bin dört yüz elli üç İstanbul'un kurtuluşu mu?
Ya, ayarladım abi her şeyi.
Ama sen Ordulusun.
<chuckles>
Niye Ordu'nun kurtuluşu yapmadın?
Abi ordunun kurtuluşu mu var?
Ordu'dasın sen.
<chuckles> Ordu Ordu'dan haberi yok insanların.
Ordu hiç kurtulmadı mı? Hep kurtarık halde miydi? Eskiden Bizanslılar, Romalılar yaşamıyor muydu Ordu'da?
Hayır.
Oğlum İstanbul Bizans kalıntılarıyla dolu, biliyor musun? Ya.
Ord Ordu'da kim eski? <chuckles>
Ordu'da eski kimler biliyor musun yaşıyormuş?
Kim?
Ordulular.
Lazarslılar.
<chuckles> Kim abi?
<chuckles>
<chuckles> Rum ve Rum ve Ermeniler yaşıyormuş.
Şaka yapıyorum. Bu, bu konuda tarih... Evet, Rumer değil mi? Zaten sizin orada da e, şey mesela kiliseler falan şeyler var ya.
A, evet, kilise var bizim.
Yago, Yagor, Yagor değil mi? Yagor.
Yagor ne abi?
Yagor değil mi ya oradaki <laughs> kilisenin adı?
Yo.
Perşembe'de.
Hayır.
Ne?
Adı yok.
Var ya.
Var mı?
Yago, Yagor olması lazım bu arada.
Bakayım ben adını Yok.
Bak bakayım bir. Yok mu?
Panagia Rum Rum Ortodoks Kilisesi'ymiş.
Tamam işte Rumlar yaşıyormuş değil mi?
Evet.
Ya.
Orada girişte şeyin hikâyesi var bu arada. Yunan mitolojisinde Medusa var ya.
Medusa.
Ya onun hikâyesini böyle
Medusa Medusa gerçek hayatta var mı oğlum?
Jason abi.
Ben
Heh, bak giriyorsun abi.
Ha.
O taştan bir şey var böyle kitap şeklinde. Orada Medusa'nın hikâyesi yazıyor.
Tamam.
Orada bulunmuş.
Oha, Medusa çok korkunç bir şey değil mi? Yaratık değil mi ya bu arada?
Evet, şey yılan saçlı falan ve hani ben onu görünce dedim Evet abi donduruyor.
Evet. Donduruyor falan seni değil mi? Kanını donduruyor.
Dedim gerçek mi hani hikâyesi var bildiğin orada. Hikâyesi yazıyor.
Vay anasını ya.
Medusa orada yaşıyormuş.
Şimdi Medusa'dan da önemli bir konumuz var bu arada şu anda.
<laughs> Ne abi?
Kaç U C'ye ihtiyacımız var? Şöyle bir bakalım Mythic Forge'da neler varmış abi.
Abi
Bu arada dostlar az daha unutuyordum. Kesinlikle tam olarak şu anda birer like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim.
altı şey var bende.
Bulut bu ne? Hiçbir şey yok sende.
Bende hiçbir şey yok abi. <chuckles> Abi <chuckles>
Aa, girmişken Mythic Force'un
E,
beş yüz bin U C lazım.
önemli <laughs> önemli şeylerini toplayacağız o zaman. Bak bu yeni set çok güzel. Bu alınır. Tamam mı?
Güzel.
bu, bu alınır abi.
Bu alınır. Bu alınır. Doğru mu?
O da o alınır abi.
Doğru.
Bu alınır.
Abi bir aşağı insene.
Bu alınır. Oha <laughs> bu ne oğlum? Ben geri çıkıyorum. <laughs> Başka bir sandım.
<chuckles> Yok abi gidiyorum.
Bunlar da alınır sanki abi.
Ne?
Abi hiçbir şey yok bende.
Bunlar da alınır.
Bunlar alınmaz oğlum. Bunlar ne? Bunların giyen mi var?
<chuckles>
Böyle mi geçsin oğlum?
Tamam in aşağı abi.
Ha gerçi bu tam bulutlukmuş bu arada.
Bu çok iyi bu arada. <chuckles> Bu çok iyi bu arada. İyiymiş bu.
Burada güzel bu var sadece. Bence bana. Oo bu da mı yok?
A! Bu kafalık ne?
<laughs>
E nasıl yok sende abi ya?
Sağda sağda o değil o. A, bu iyiymiş. <chuckles> Bu da çok iyi.
Bu <laughs> bu da da senlik.
Adam setleri bıraktı kafalıklara taktı ya.
Daha senlik gibi.
Bir şeyler var ya.
<laughs>
<chuckles>
Sen nasıl sen nasıl bir adamsın ya?
Of ninja.
Abi bulut bu ne oğlum?
Elim, elimizde yok,
Aa!
A, bak şey var abi.
elimizde yok.
Abi
Aa efendim.
O var üstte.
sandıkta ne gelmiş biliyor musun bu çarkta?
Ne gelmiş?
Şu işgalci seti var ya.
Ha evet.
Nasıl?
Onun çantası yoktu oyunda biliyorsun değil mi?
Ödül havuzu de abi solda. Onun bir solunda abi.
Nasıl ya?
Bak abi ne var? İn aşağı.
Aşağıya bak abi.
A!
Aa bu bende yok değil mi?
Yok abi.
Evet abi.
Oh çok güzel oldu bu.
A, şu silahlar var mıydı ya oyunda?
Aa bu direkt çarktan çıkıyor yalnız. Bunu parayla alamıyorsun.
Evet abi
Evet abi.
Abi
çarktan çıkıyor bu.
Vay anasını.
şu silahlar var mıydı?
Onu da alacağız. Bunlar yeni mi?
Yok abi bunlar gelmişti.
Hatırlamıyorum.
Yok bunlar gelmişti de.
Gelmiş miydi?
Gelmişti abi.
Ben niye hatırlamıyorum?
Ben de hatırlamıyorum vallahi onu. Tamam şimdi Bulut şöyle yapalım abi.
Kılıç güzel. N ne abi?
Se- senin hesabı bir Mythic Forge fullemesi lazım, onu söyleyeyim. Yani <laughs> sen, bu ne oğlum sen?
Abi <chuckles>
Hiçbir şey yokmuş ki abi burada yani. Arkadaşlar şu anda gözlerime inanamıyorum yani.
Ya sor sorsaydın söylerdim. <chuckles>
Gerçekten hiçbir şey yok Mythic Forge'daki.
Var abi var ya bak solda var o ya.
Bu ne?
İşgalci var.
İşgalci var abi.
Mevcut.
Allah razı olsun ya.
<chuckles> Var abi.
<laughs> Çok çok
Eyvallah abi ya.
Yeter a Çok uğraştım.
uğraştın mı bu set için?
<chuckles> Bayağı sen giriyordun ya, girerken bir bir birikiyordu öyle aldım.
<laughs> Neyse arkadaşlar biz, <laughs> biz şimdi biz şimdi bu arada neler yeni?
<chuckles>
Şu yeni, bu yeni, bu yeni. Ha tabii bak gördün mü? Thompson yeni. Ee, M K on iki yeni ve Honey Badger yeni.
Gör, baktığın zaman.
Evet.
Okey, biz o zaman arkadaşlar bir test yapalım şu anlık.
Bunlar yeni
<laughs> Sonra başka bir ayar çekeceğiz gibi oraya.
<chuckles>
sekiz K'ya kaç parçacık alırız testi yapalım dostlar. Aldığımızı iyi değerlendirmeye çalışalım.
Benim hesap iyi şu an ya, şanslı bak abi. Geçen geçen çok fenaydı.
Eminsin.
<chuckles>
<laughs> Tamam, bir sekiz bin, sekiz bin yüz avantajlı ürünmüş ha bu arada şu an, gördün mü? Bak ilk defa gördüm ha bunu.
O!
Komik olan ben yokken yapmış Dijipin bunu. Bak fark ediyor musun kurnazlı Dijipin'in?
Evet.
Dijipin demiş ki ulan bu adam siteyi batırdığı için, siteyi şey yaptığı için, <laughs> yani sitede gece gece hayvansal yüklemeler yaptığı için şey yapalım.
<chuckles>
Hazır şu anda oyuna girmiyorken indirim yapalım demişler galiba. Şaka bir yana dostlar, U C almadan önce kesinlikle aşağıdan kaydolup Dijipin'deki fiyatları incelemeyi unutmayın dostlar. Güvenle alışveriş yapabilirsiniz. Bunu hatırlatmış olayım. Oyuna geçelim abi.
dört yüz lira indirim çok iyi bu arada.
Evet. <laughs> Yine partnere denk geldim bak senin.
Peki ben <chuckles> Bende niye özel eğitmen yazıyor abi?
<laughs> Nerede yazıyor?
Harbi o ünvan ne abi?
Bak gir profile. Bu ne o?
Bu ne abi?
Ben hatırlamıyorum bunu.
Özel, özel eğitmen ne ya?
Öğren Duygu'da öğrencin mi oluyor yani bu planda?
Nereden geliyor oğlum? Yok abi.
Ben anlamadım.
<chuckles>
Sen ne eğitiyorsun oğlum insanları?
Abi e-sporcu ye <chuckles> yetiştiriyorum.
E-sporcu yetiştiriyorsun.
<chuckles>
Wow. Koç. Bakayım.
Neymiş o ya?
Of.
Yaşam koçu.
Of.
Of. Harbi of.
Kaç santim Bulut?
Yapot
Yani şey kolu. Kolu ölçtün mü hiç?
Abi orada şey ya, bastırdım böyle göğsüme doğru. <chuckles> Şişsin diye taktik.
He. Bir el altmış falan görünüyor burada çünkü.
Yok öyle yok abi keşke. <chuckles>
Şurası niye boş Bulut? Aa bunu, bunu, bunu açalım lan bunu.
Kapalı ora. <chuckles>
Ama araba var mı?
Araba var mı ki?
Üçüncü araba var
A,
vardır ki.
mı?
Vardır abi.
vardı galiba.
Vardır abi. Profil çünkü bence orası eksik duruyor. Bakayım.
Şey Tuat Tuatra çıkartmıştık ya abi.
Vardı ya.
Tuatra vardır.
Vardır abi ya Bulut'ta. Üçüncü spor araba.
Ha, var var abi var işte. Üç tane var.
Vardır abi.
Ha, var.
Ha, üç tane var işte. Tamam, gelmişken dostlar ben direkt ilk şurası gözüme takıldı, oraya açıyorum abi. Bu ne abi, burası niye kapalı abi?
<chuckles> Üç tane arabam olacak artık Allah razı olsun.
<laughs>
<chuckles>
Ha, şuraya da koyalım şunu. Of. Of.
Ha, şimdi oldu.
Tam, tam Arap şey lobisi gibi oldu arkadaşlar. Peki burayı destansıyla dolduramıyor muyuz?
Yok.
Desen silahlar yoktur ki abi.
Ah lan. Neyse.
Ama bak tam güzel silahlar yok mu? Godzilla A V M falan böyle.
Evet, sen en fiyat performans yapmışsın orayı biraz.
Tam ayarlı. Vallahi. <chuckles>
Onu fark ettim.
O Godzilla A V M çok iyi ya.
Evet o çok güzel.
Keşke benim de olsa.
Keşke benim de olsa.
Yok mu sende?
Yok abi bende.
Sende de mi yok?
Godzilla A V M ikinizde de yok mu?
Yok abi.
Delo'da da Naça'da da.
Yok.
Yok abi.
Yok abi.
Oğlum
Ben Godzilla A V M
Oha!
pro prolarda var sadece ya.
zaman, zamanında para basmıyordum abi.
Abi prolarda var sadece o.
Ne kadar nadir bir hesaba sahip olduğunu farkında mısın Bulut sen şu anda?
Ya abi işte ben ayarladım öyle.
Ya.
Senin hediyen bu.
Ya.
<chuckles> Bu hesap senin hediyendi.
Ya. <laughs> Harbiden öyle unuttum ben onu bu arada.
Hesabı hediye etti bir de hâlâ fullemeye devam ediyor.
Yani bir de hayır, bu arada bu hesap emek hesap zaten Bulut aslında.
<chuckles> Evet.
Çünkü biz bu hesabı aldığımızda gerçekten boştu arkadaşlar.
Boştu abi şey vardı, buz diyarı falan vardı.
Sadece buz diyarı için aldık. Evet, bomboş hesaptı.
Aha abi sağda bir şey parlıyor.
Ha.
Satın alma hediyesi.
Aa, aa, çok iyi oldu.
A, a, biz bunu almamıştık. <chuckles>
Bak bu süper oldu harbiden ha. Bu çok güzel oldu.
Evet, biz bunu almamıştık.
Aa bak bir de biz ne yapmıştık biliyor musun? Şurada çok az bir şey bırakmıştık.
A, evet. iki yüz vardı orada, iki yüz şey vardı.
Evet.
Ne, bu muydu lan? Bu değil lan, bu değil, bu değil, bu değil
Bu değil, bu değil, bu değil. Diğeri.
Değil abi değil.
şu.
Heh.
M yedinin
Bak hele aklıma bir anda neler geldi arkadaşlar bu hesaba girmişken. Bak bunu böyle bırakmıştık. Dur bir dakika şu.
Altıda iki yüzde bıraktık.
Ulan şuradan ne olur iki K verme ya. Ne olur bak.
Hadi dört K.
üç K verecek.
üç bin.
Abi iki bin küsür verme artık, görmek istemiyorum ya. Lanet olsun sana ya. iki bin küsür görmek istemiyorum ya. Arkadaşlar bunu unuttuk bak, bunu böyle bırakmıştık biz. Bak burada da iki yüz para var bu arada. Burada iki yüz para var dostlar. Ve barrel dört yüze alınıyor mesela, örnek verecek olursam. Dur bakayım lan.
Abi biz M yedi almamıştık bu hesaba.
Yok abi.
Evet M yediyi almadık. Bu otuz. İndirimlere devam ediyoruz abi. otuz. Bugün peki videoda konunun sapma hızına ne diyorsunuz? Yani konu o kadar hızlı sapabiliyor ki. Arkadaşlar Mythic Force'a geçeceğiz bu arada da. Şurayı yarım bırakmıştık da bak şuraya özellikle. Ben oradan ümitliydim de.
Abi almışsın her şeyi.
Neyi?
Şey, Mythic Force'daki her şeyi almışsın.
Evet abi yani.
Ne yapacağız?
Şey çanta, bak çanta çantayı öğrendiğim iyi oldu.
Evet, çanta yoktu senin.
Bunda niye honor yazıyor? Ya o başka muhabbet değil mi? Tamam. Solu dostlar şey yapmak üzereyiz şu anda. Bir şey vermedi. Son aynen bu onludan sonra üç tekli.
Aradan bir malzeme verse bana. <chuckles>
Ay malzeme falan. Of o ne lan?
Emoji.
Bu nasıl bir emojiydi arkadaşlar? Şu an hatırlayamadım bu arada ama.
Oha abi güneşin yargıcı. Niye bulutun değil?
Aa, buluta karşı değil mi o?
Evet.
Buluta tabii ya, buluta karşı oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi mesela bir tane daha açıyoruz ve bakalım buradan ne verecek dostlar. Çok merak ediyorum şu anda.
Bulut abi ne verecek?
Buradan M yedi verecek.
Of çok iyi olur eğer öyle bir şey olsa.
M yedi ya da çanta.
M yedi verirse çok iyi bu arada.
Oo bu da
Kaskı verdi.
<chuckles> Kaskı verdi.
güzel, bu da güzel. Bir şey diyeyim mi? Bu kask çok güzel.
Güzel verdi bu arada.
Bu kask oyunda arkadaşlar, bak kullanmayanlar bilmediği için ben izah edeyim. Bunu Noche bilir muhtemelen. Bu kask evet, yani kapşon takmışsın gibi oluyor oyunda.
Kapşonu takmış gibi oluyor değil mi abi?
Yani kafanda yine kask yok gibi, kapşon var gibi oluyor siz böyle koşarken. Ama tabii kafada biraz kötü duruyor burada.
Setten o bence. <chuckles>
Evet.
Bulut abi beğenmiştir ama bunu ya.
Bu güzel. Ama bu seti güzel.
Şimdi yedi bin U C'ye düştük ve paramız iki yüz yetmiş bir. Acaba dört yüze tamamlasak mı?
dört yüze tamamlarsak abi iki üç bin U C kalır galiba.
Abi dört yüze bir sekiz K gider. Evet.
Evet. Hiç gerek yok mu?
Gider mi sekiz K ya?
Gider abi.
dört K gider ama ya sanki.
Çok gider bence.
Bunun ne kadar süresi var?
iki ay abi.
Oo tamam. Buna buna arkadaşlar bakarız icabı.
Evet.
Biz şimdi konumuza dönelim.
Ama o buradaymış.
A- aynen.
<chuckles>
Konumuza bir dönelim. O burada zaten.
Aa hatta üç ayı varmış abi.
Evet evet çok uzun süresi var.
Oo.
İkinci aya kadar görünüyordu. Biz daha on birinci aydayız. Şubat'a kadar orada duracak. Oha o zaman Şubat'a kadar may- şey nane yedik, hiç şey gelmeyecek.
Ya.
Oha, üç ay burada ve biz geçen sekiz bin
Anladınız.
Yok abi bu, bu honorlar abi hep uzun süreli
set aldık.
Aha bir şey geldi, bir şey geldi, bir şey geldi, bir şey
geliyor.
Ne
Şimdi geldi.
geldi.
gel? Nereden biliyorsun?
Bir şey geldi.
Ne geldi oğlum?
Abi artı on iki puan verdi. Bak.
Ne oluyor?
Aa!
Oy!
Aa!
Oha! Ben dedim hesap şanslı abi rahat ol.
Bu ne lan?
<chuckles>
Şaka mı abi bu?
Bu ne abi?
Çanta tekte geldi direkt.
Noche şu an ağlıyordur abi.
<chuckles>
Güzel küçük parça da çıkıyor arkadaşlar.
Çok iyi değil mi? Bak yeni geldi çanta direkt
Jet ski de
A,
çok iyi
geldi.
kayık da geldi.
ya. Sürerim abi.
Kayık mı?
<chuckles>
Kayık.
Kay- kayık ne oğlum? <laughs> Onun adı jet ski değil mi abi?
Car abi o.
Ona da jet ski deniyor ya.
Karski.
Car ski, evet, jet ski işte.
Yok jet ski de deniyor yani. <chuckles>
Tabii canım. Zaten car ski sizce normal mi? Car ski.
Bir de şey var at. <chuckles>
Türkçe, Türkçe, Türkçe ki at. <laughs> Peki.
<laughs>
<laughs> Çok güzel parça atıyor değil mi?
Oha bu ne?
Bak buradan da verdi bu arada.
Abi okunmuş bu hesap ya.
Bu hesap harbiden bu ara şans patlaması yaşıyor.
Geçen geçen bir şey oldu. Gider o ya. <chuckles>
Vallahi şimdiden on bir parça olmuş bile arkadaşlar. Hatta bununla birlikte on iki oluyor. Biz bitirelim bakalım ne olacak. Aslında var ya. Şimdi zaten bir set alabiliyoruz ya buraya.
Ne abi? Evet.
Şu beş K'yı oraya vurmasak mı ya?
Alıp şeye mi dönsek?
Senin orada aklın kaldı bak.
<laughs>
<chuckles>
Salım abi ya. Kırmızı seti alalım gidelim.
Abi bu... Oğlum kırmızı mı? Bu da yok mesela baktığın zaman.
Kırmızı güzel ya.
Oğlum saçmalama, maskeli medium daha güzel anasını satayım.
Abi kırmızı ya.
Ona bakarsan bu onlardan da güzel ama bunlar toplu alınır abi.
Ben bunları giymem.
Ne?
<chuckles>
<laughs>
Giymez ki onları.
Hangisini giyersin abi?
Acaba şu, şu mu şu mu lan bu?
Kırmızıyı giyer.
Ya da bu mu?
Ortadakini giyer bence, siyahı.
Abi
Bulut gidip bunu seçecek ama.
şu
<laughs>
Hı hı.
alttaki mor güzel de <chuckles> konuyla alakası
Bu mu?
Mor mu?
yok.
Bu mu?
Evet.
<laughs>
Sen, sen nasıl bir insansın ya?
Kötü mü bu?
Bence de güzel bu arada.
Şu sağ alttaki de güzel.
Güzel de. Ne?
Bu.
Bu yok abi.
Başka bakayım.
Bunun altındaki siyah peki abi?
Oğlum.
Bu güzel.
Oğlum nasıl yani ya Bulut? Cidden bunu mu
Harbi nasıl?
Abi güzel ki onlar ya.
alalım abi?
Ben bunu kafasındaki de hayal ediyorum mesela. Oraya bir kafalık güzel bir tane giyerim. <chuckles> Sokarım ben oraya güzel bir kafa.
Oğlum
Allah'ım sen
<chuckles> Hayır bu güzel bu güzel.
maskeli medium var şu an burada.
Buna bir şey demedim ben.
Bu çok iyi abi.
Bu çok iyi.
Bence bunu alalım.
Ben o üsttekilerle kıyasladım ya bu güzel.
Aa, kapşonlu kaskla çok uyumadım bak. Bence bunu alalım.
Alınc almak istiyorsan bu abi yani.
Bu abi.
Kırmızı o üst kırmızı gitmez ya ben sevmem.
Evet
<chuckles>
Abi
bu abi. Ha.
Güzel de.
üç parça daha kasıp full işgalci giyindirmedik mi?
Full işgalci derken çanta çıktı ki zaten.
A, maskesi yok ya abi. Çantası var, seti var.
Ha, doğru lan.
Ben maske var bende işgalci maskesi bulurum bir tane.
var mı sende?
Ha, üç
Yok
<laughs>
parçamız var.
bulurum bir tane.
iki tane lazım sadece bize.
Kral bu ne oldu oğlum? Senin tipin o kadar kötü ki set kötü.
<laughs> Abi ne yapayım abi?
<laughs> Bu niye böyle şimdi ya?
<chuckles> Karakter bu.
Set oğlum bu set böyle miydi?
<chuckles> Karakter böyle abi.
<laughs> Oğlum sen Allah rızası için beyler şu şey duruyor mu ya?
<chuckles> Karakteri niye aşağıladın <chuckles> Yok abi durmuyor. <chuckles>
Ne abi?
Yüz var mı burada yüz?
Yüz yok.
Abi şu yüzü şuraya getirsinler ne olur artık ya.
Abi sen niye kızın yüzünde öyle dedin şimdi?
Abi bu gerçekten çok fazla şey gibi duruyor ya. <laughs> Abi şu yüz geldiği anda ne olur beyler hatırlatsanıza, Bulut'un hesabı girip alalım gizlice ya.
Kız tamirci abi. <chuckles> Çalışıyor.
Abi çok sinir bozucu ya. Abi sen nasıl takılıyorsun bu oyunda ya?
Ne var oğlum ya?
Tamam her neyse biz buraya dönelim burada arkadaşlar şimdi. Daha benim hesaba gidip çanta alacağız. Burada bence dört yüz paraya ulaşabiliriz diye düşünüyorum ben. Bu U C'ye dört yüz paraya ulaşılmıyor mu cidden? Bana onu söyleyin.
Bir dakika.
Ulaşabilir ya.
Ha.
Ulaşamadık diyelim, silah çıkabilir ki. <chuckles>
Evet. Doğru.
En kötü yani.
Doğru. O, o da o da o da doğru baktığın zaman.
Ama ulaşa ulaşılır ya.
Ulaşa o,
Ulaşılır ya.
Ulaşılır.
<laughs> Başaram
Hatta
<laughs>
Ulaşılır.
başaramadık abi var ya, ulaşamadık abi, öyle olacak.
Ulaşamadık abi.
Ver parçayı bana. otuz sekiz. Tamam oğlum, dört yüz oldu bile ya.
Ulaştık mı? <chuckles> Oldu ki.
Siz ne büyüttünüz abi
Oldu abi oldu. Nasıl ulaşıyorsun?
dokuz, dokuz geldi şu an.
gözünüzde dört yüz. Aha bak emoji de geldi.
Ay yum-
Yumruk atacak.
O!
yumruk
Yumruk atacak.
Ben kıracağım.
atacaksın işte.
Yumruk atıp kıracak abi.
Kafa atacaksın abi abi.
üç yüz elli dokuz oldu arkadaşlar. Ver şuradan silah. Bak bu bir daha geldi, dönüşecek. Kaça dönüşecek acaba?
yok bu farklı abi.
Bu gelmedi abi.
Ay yok abi.
Ha bu başka.
Vardı.
Bu o uzatılmış hızlı çekimi de geldi şeyin, Beryl'ın. üç yüz doksan sekiz para oldu.
Ha, bir tek Beryl kaldı abi.
Gördüm bu arada, bir şey geldi o zaman şu an. Ha bunlar. Tamam. Okey. Geliştirilebilir molotoflar arkadaşlar. Açtık bir daha.
Oldu.
Tamam, şu anda dört yüz oldu arkadaşlar. Ve buradan Beryl'ı alıyorum ben direkt.
Al abi.
Al abi.
Direkt, direkt alıyorum arkadaşlar. Oh. Tamam. Bu
Benim M yedide güzel bir şey yoktu zaten galiba.
ha, on numara oldu. Malzeme atsaydı oyun iyiydi de malzeme atmadı arkadaşlar.
Sende de galiba birli vardı abi benim gibi.
Malzeme hiç atmadı. Bende vardı biraz ama. Kaç vardı hatırlamıyorum da.
beş vardı galiba abi.
beş varmış.
Beş.
beş varmış.
İyi, güzel. Güzel. Her neyse dostlar, tamam. Şimdi o çanta muhabbeti için benim hesaba dönüyorum.
Tut abi.
Arkadaşlar az önce bir muhabbet döndü ve ben güle, gülerken şurama su döktüm. Buradaki ıslaklığı görmeyin. Loçe diyor ki ben, ben de istiyorum çantayı, çıkartamadım diyor. Ben dedim kardeşim Allah versin dedim çantayı. Yani nasıl çıkmadı abi? Kaç ucu açtın? Biri onlu falan mı vurdun?
Abi yok
<chuckles>
<laughs> He.
dokuz K'lık açtık vermedi.
Oha!
dokuz K'ya vermedi mi ya?
Yok vallahi vermedi.
Yok böyle bir şey.
Abi ben de açtım bana vermedi.
Oğlum iki yüz aldım lan.
Ya Delo yalan söyleme, sen açmadın. Sen arkada FIFA oynuyorsun şu an. Yalan söyleme.
<laughs>
Hayalimde açtım abi.
He hayalet.
Abi çanta takası popülerlik kabul mü?
Efendim.
Hesabımdaki bütün popülerlikleri atayım.
Kaç popülerlik var hesabında?
Bilmiyorum ki. Ben önden atayım.
Bayağıdır pop...
Sen onayladın. Tamam atıyorum hemen hepsini.
Ya, onaylamadım, onaylamadım, onaylamadım.
Onayladın abi atıyorum atıyorum hemen.
Onaylamadım, şimdi on yirmi tane müzik çıkacak oradan şimdi, ben biliyorum.
Yok yok sadece otuz sekiz tane şey var abi.
Tamam.
Oha bayağı iyiymiş otuz sekiz tane sadece şey varsa.
O, bak on beş K böyle abi.
<laughs>
Başka da yokmuş. Al, iki tane de yüz iki abi.
E Allah razı olsun. Kardeşim ben sana şöyle yapalım. Bak kısasa kısas yapalım, ben de sana aynılarını atayım. Bak mantıklı mı? Nerede?
Mantıklı bu arada. <chuckles>
He.
Abi şu profil resmine bir bak.
Ben de sana.
Bir bak.
Profil resmi ha- hatırı için atılır bu.
Şimdi şu dörtlünün bir işgalci çantası olmasın mı?
<laughs> Dörtlünün bir işgal çantası olacak şimdi, alacağım ben. <laughs>
Peki soldakini boş vererek abi.
Soldaki niye boş veriyoruz abi?
Verelim abi.
Yok abi. Bak
Abi.
Yok.
kardeşim ben otuz
Bu alana
Ha ben sana
sekiz tane
pazarlık yapılmıyor.
otuz sekiz tane araba attım.
otuz sekiz tane pırlanta attın sen bana, yalan söyleme, ben gördüm.
Yok araba attım deli değil mi?
Ben gözümden kaçır, kaçar mı oğlum benim
Evet.
Ya ama
de?
Bir tane de özel jet attı abi.
evet.
Tamam, U C'm geldi. Bakalım bir dakika, zor çıkmıyorsa olabilir. Bakayım zor mu çıkıyor? Bir bakayım.
Tamam.
Arkadaşlar bakıyorum şu anda. Ben de şu an ilk defa açıyorum bunu çünkü. Dur kanka sen bir kapan. Evet bakıyoruz. Zor çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece
Oha!
Ya,
süreli çıktı. Ve ne oldu Sezer?
Ne gelmiş abi?
Git uyu Sezer, git uyu.
İşgalci çantası geldi.
Rüya rüya Sezer, rüya rüya.
Vural abi.
Kardeşim.
Sen sen uykuna devam et Sezer.
Aslan abim benim.
<laughs> Allah kahretsin.
En sevdiğim abim.
Allah kahretsin, kapatın dükkanı. Arkadaşlar bu, bu çanta bu çantayı buraya koyanın var ya ben.
Abi çıktı tamam yeter gel.
Arkadaşlar bu çanta çok seviliyor oyunda. Yani fark etmişsinizdir.
Abi
Siz de muhtemelen seviyorsunuzdur.
ben de seni çok seviyorum biliyor musun abi? Gerçekten bak abi.
Oğlum bu <laughs> Bulut'un hesapta tek attık az önce. Benim hesapta çıkmıyor. Bu ne abi?
Harbi tek attık direkt iki yüz.
İşte abi.
Aa sekiz K O C'yi ben şimdi buraya mı basacağım abi?
<chuckles>
Ben anlamadım yani.
Keşke parçayla alınsa ya.
Galiba öyle olacak.
Abi senin hesapta çanta da yok. Çok iyi oldu ya.
İşte aynen de ama çıkmıyor.
Sezer biliyor musun abim benim hesapta da yok.
Herhalde.
Aa
Aha geldi.
Aa
çıktı abi gel gel. Hadi benimkine gir.
Geldim.
Hah geldi.
Atıyorum abi girişleri.
Yok oğlum. <laughs> Yok oğlum durun ya.
abi ben, ben de atıyorum.
Allah Allah.
Ben de atıyorum abi.
<laughs> Durun. <laughs> Durun beyler, tamam onu şey yaparız. Daha duruyor mu ya? Sıkıntı yok beyler.
Abi atıyorum abi.
Kardeş sıkıntı yok, bekle. Onu halledeceğiz kardeş.
Oho.
Ne oluyor lan, babam mesaj atıyor. Bir dakika, bu saatte hayırdır inşallah.
Gel abi.
Engelle
Oha gerçekten getirdiler mi ya?
Ekibe çanta fullledim.
Engelle abi.
Harbi lan sizi siyah var.
Oğlum bu arada gerçekten işgalci çantası güzel değil bu arada. Siz niye bu kadar
Abi of
Abi çok
seviyorsunuz?
aşırı süper ya.
güzel.
Aşırı süper ya.
<unintelligible>
Abi abi.
Abi sana bak işgalciden bağımsız bir kombin yaptırayım mı? Çanta daha iyi yakışıyor.
Çantayla mı?
Evet.
Çantayla ise olur.
Abi yukarı doğru çık şimdi setlerde.
Bir dakika çıkacağım, dur.
Yavaş yavaş çık abi.
Çıktım abi.
Hah bak soldaki o yeşil kapşonlu seti giyin abi.
Dur bir dakika kardeşim. Bir dakika abiciğim. Yeşil kapşonlu set. Evet.
Solda abi. Hah, buna giydir abi işgalci çantasını. Nasıl?
Geek abi şu an. Ne, nereye gitti?
Gitti abi.
Bakalım.
Maskesini de tak abi işgalcinin.
Oo iyiymiş ha aslında. Kötü değil. Oha güzel lan.
Tam bunun için abi.
Harbiden güzel ha arkadaşlar. Bu çanta çok mu iyi ya oyun içinde? Burada bayağı büyük duruyor ama.
Çok iyi abi oyun, oyun içinde.
Yok yok abi çok iyi.
Allah Allah. Burada bayağı büyük duruyor baktığın zaman ya.
Büyük bu arada ya.
Bir şey soracağım.
Büyük abi.
Oynadığımız WoW'larda çantamız görünüyor mu?
Evet.
Evet.
Gözüküyor abi.
Bir tane WoW patlatalım da bakayım ya şu çantayı, merak ettim.
Patlatalım. <chuckles>
Bir tane WoW patlatmayalım ya.
Kuruyorum abi.
Ne kuruyorsun?
Özel bir bu abi. Daha önce oynamadık. Ama güzel.
Özel bir WoW abi. <laughs> Vallahi arkadaşlar ben size bir şey diyeyim mi? Çanta. Çanta bebeksi duruyor bu arada. Ne? Oğlum nasıl nasıl lan nasıl lan? Bulut sen baygın mıydın?
Evet.
Oğlum sözüne <laughs> geç ben.
Baygın da abi.
Ne bileyim abi.
Ben hiç uyanamadım ki muhabbeti.
<chuckles>
Ben sandım ki tekrar doğuyoruz falan. Bir dakika bir dakika. Bu map'te şimdi bazı ayrıntılar var Bulut. Dikkat etmediğimiz ayrıntılar olabilir bu map'te. Oy.
Elşat.
Gel gel gel. Aa, hemen geldiler ya.
Gel gel gel.
Dur.
Gel. Çaktırma.
Nerede Bulut?
Çatıdaydı, aşağı atladı arkaya galiba.
Çatıda çatıda abi.
Ya da bomba geliyor çatıya.
Arkam geliyor.
Ah be, canı yok. Hoca canı yok.
<laughs> O kadar iyi oynadım ki var ya, adeta adeta var ya yok ettim sizi, yok.
Canı yok, canı yok. Hayır abi. İyi oynamadın abi bu arada.
Siz bu arada ghost atıyorsunuz, fark ettim şerefsizler sizi.
Yo.
Şere siz var ya insan değilsiniz ha.
Yok abi, ne alakası var?
Size
O satıyorsan Sezer gibi oynama.
Diyorduk abi burada neyse.
insan demeye bir... Aa, Sezer burada.
Neyse neyse.
Sezer'cim kardeşim ben tamamen malım.
Estağfurullah abi.
<laughs>
Dışarı çıkar mısınız ekrandan?
Ekrandan çık.
Bakmıyorum ki abi.
Abi ekrana bakmıyorum ki.
Oha.
Sezer biraz fazla yemedi mi sence de o?
Evet. <chuckles>
<laughs> Bayılmak için.
Can'ın peki beni beklemesi kaldırmak için. Aferin kardeşim ya.
Allah'tan şu an burada Sezer yok, yoksa arabayla mal mal yanımdan geçip beni deli ediyordu şu an.
<laughs>
Hadi eyvallah abi.
Ne yapıyorsun sen Bulut abi orada?
Nerede?
Ayıp değil mi abi?
Lan arkamdan.
Nerede?
Abi sen ne yapıyorsun orada?
Lan Bulut sen neredesin oğlum?
Lan ben soldayım. <chuckles>
Sen oğlum sen. <laughs> Bravo.
Oh.
Burada bak ağaca geçti şurada.
Marked a location. Marked a location.
Buradaymış.
Dikkat et. Dikkat et. Tam o ağaçta. Evet. Bravo, çok iyisin. Orası sık ona.
Alırsın
<laughs>
Marked a location.
onu, alırsın. Çantası var diye.
Çantası yok Bulut oğlum. Çantası yok Bulut. Mal mal.
Çantası var.
Ha, çantası yok onun.
Çok iyi oynadın
<laughs> Kötü
Açtım onu.
lan.
Location.
kötü çantası yok, kötü kötü.
Marked a location.
Abi çantama bak. Dur gelemiyor.
<laughs>
Bakıyorlar.
Marked a location.
Hani yoktu? Bak.
Aa! Var o. Aa, sürelisi var. Sürelisi var. Bana işkence yapıyor Bulut şu an. Beni arabaya bindirdi baygın halime.
<unintelligible>
<laughs> Baygın halime.
Aldın onu.
Aa mermi bitti. <chuckles> Mer mermi bitti.
Oha.
Mermim yok.
Bulut abime yapılır mı lan bu?
Ya, me- mermim yokmuş, haberim yok ya.
<laughs> Bu arada fark ettiniz mi?
<chuckles>
Vural abiyi ben sandım.
Yo Vural abi sen sanmadın ya.
Abi arabayı niye sıktın o zaman?
Oğlum arabayı sürüyordun ya.
Abi bak bu WoW'da eğilme sıkıntısı yaşıyor benim ya Çar. Ben eğiliyorum, karakter kalkıyor.
Bende de oluyor abi bazen.
Ben oh, eğilemiyorum.
Oha Bulut abi o ne?
<chuckles>
Ayıp değil mi abi? İnsan kardeşine bile yapar mı?
Ayıp değil mi Ferhat abinizin mektubunu okuyordu.
Oğlum siz bana neler yapıyorsunuz lan? <chuckles>
Ben bir şey yapmadım abi. Önce yaptı.
Aha hayır hayır Beşat.
H S body yedi. H S body yedi.
Ya abi karakter karakter eğilmiyor, eğilmiyor karakter.
Adamsın adamsın Beşat. Beşat araba
Oo! <laughs> Bulut tavanın intikamını alıyor.
Koşarsın lan, sıkamaz o. Reload'da reload'da. Reload'da reload'da. Koşarsın.
Ah.
Oha helal lan. Bulut senin karakter eğiliyor, eğiliyor, eğiliyor yapıp kalkıyor
Bulut abi.
Eğiliyor.
mu?
Yok abi bende olmuyor.
Allah Allah. Bende mi oluyor abi?
Bug'a giriyor abi bazen o.
WoW, WoW'larda sıkıntı oluyor evet. Az önce benim hiçbir şey çalışmıyordu, düzeldi. Kendi kendine düzeldi.
E, eğilmeden nasıl sprey atacağız abi? Ayakta mı atalım abi?
<chuckles> Oyun ayakta <unintelligible>
Eğilme, eğilmeye mi geldik abi? Ya Bulut abi.
Oh.
Allah kahretmesin Delo.
Ne oldu?
Yeter Bulut abi ya.
Bakma öyle ince ince. <chuckles>
Bakacağım abi. <laughs>
Bu ne?
Geldiler abi.
Burada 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 burada.
Gördüm. Lan giremem.
Tutuyor yine su deposunun orada.
Geldi geldi.
Nereden geldi? Ses kasamıyorum.
Arkadan geliyor.
Abi gel artık.
Oo. Aşağı atladı. Ne?
Oğlum neredesin ama? Ben duymuyorum hiçbir şey.
E?
<chuckles> Oğlum sen atlamadın
E?
Sen ne izletiyorsun oğlum bana?
mı aşağı?
Üstüne atladım abi.
Aşağı atladığını duydum. Arkamdaydı ama.
Yanlışlıkla. Of abi o neydi?
Oha!
O ne ya?
Koş koş hemen koş Bulut.
Oh.
Geliyorlar.
Oyna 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 oyna. Delo bas Delo.
Neredesin? Bulut abi. Neredeler?
Önünde önünde önündeki evde önündeki evde.
Evde mi?
Evde evde Delşat.
Ya karakter yatınca bile kalkıyor, Allah belanı versin oyun senin.
Suri ve sordu.
Ya bak ne yapıyor ya.
Oha oha oha.
Al işte.
Ya bak ne yapıyor. Ayıp ama ya. Kaç yaşında adamsın ya.
Aha üç üç mü oldu?
Oğlum canım yok.
Çok ayıp ya.
Bilmiyorum. Bilmiyorum da galiba alan kazanır oldu abi şu an.
Galiba abi. Delo çıkma. Pus Delo. Çık çatılara matılara bir yerlere çık Delo.
Bak çatıya çıkıyorlar şimdi. <chuckles>
Hayda.
Tamam baygın bulut abi.
Çatı. Geliyor. Çatı da hala gelmiyor. <chuckles> Geldi atladı aşağı. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Beni almaya götür bindiriyor abi. Gidiyoruz abi biz. <chuckles> Aldı götürüyor beni. <chuckles> Gidiyor. <chuckles> Aa indim ama. <chuckles>
<laughs> Niye indin?
<laughs>
<chuckles>
Ya eğilememek o kadar kötü bir şey ki Allah kahretsin o yüzden. Ben eğiliyorum karakter kalkıyor. Ben eğiliyorum karakter kalkıyor ya. Arkadaşlar WoW bug'ı ya. Çantasızlar arkadaşlar yüreğiyle oynadıkları için kazandılar görmüş olduğunuz gibi ve
Ve çantayı hak ettik o zaman.
Evet, artık çantayı hak ettik.
ve <laughs> ne alaka?
Nasıl ne alaka?
Kardeşim bakarız ya. Bakarız.
Nasıl bakarız?
Başka bir videoda inşallah.
Bakamayız abi.
Allah nasip ederse kardeşim. Umarım.
Abi yine şey diyeceksin sanırım. Allah versin.
Allah versin.
<laughs> Umarım dostlar keyif almışsınızdır. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.